Babasının kızı olanlar genelde baba sorunu olan kadınlar oluyor.
Evet.
Babayla ilişki kuramamış olanlar ve şöyle bir şey oluyor. Babasının özelliklerini yaşayarak baba ben de senin gibiyim diye bağ kurmaya çalışıyor. Ya da eril tarafından, baba tarafından görülmeyen kızlar böyle otoriter meslekler seçiyor ya da babanın hoşuna gideceği işte spordan hoşlanıyor, haberlerden hoşlanıyor, işte kahve içmek, atıyorum kahve şimdi farklı bir alana geçti ama yani baba neyden hoşlanıyorsa, sigara içiyor mesela, baba içiyorsa içiyor ve ben de senin gibiyim diyor.
Hmm. Hı hı.
Ee, babanın, evet babanın e, yapmış olduğu bütün e, hareketleri yaparak babaya kendini göstermeye çalışıyor aslında.
Sigara sağlığa zararlıdır. Hı hı. Onayını almaya çalışıyor.
Evet, onayını almaya çalışıyor. Ve babasının kızı olan kadınlar erkeklerle sağlıklı ilişki kuramıyor. Flörtöz olabiliyor, erkekleri yakınına çekebiliyor ama e, bağlılık ve iş ciddiyete bineceği zaman e, devre dışı bırakıyor.
Hmm.
Sağlıklı bir e, eril enerji ilişkisi yaşayamıyor.